itopya.com'a hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi artık mobilite hayatımızın bir parçası haline geldi. Artık sadece işlerimizi ofisten yapmıyoruz veya sadece evde durmuyoruz. Bunun dışında parklarda, kafelerde veya dış ofislerde işlerimizi halledebiliyoruz, bulunabiliyoruz veya buralarda vakit geçirebiliyoruz. Bu noktada bizim en büyük yardımcılarımız tabii ki notebooklar oluyor. Burada da bize yardımcı olabilecek modellerden bir tanesi MSI'nin THIN GF63 notebook'una yakından bir bakış atacağız. Bu bakışa nereden başlayacağız? Tabii ki bizim için en önemli parçalardan bir tanesi ekran kartından. İçerisinde Nvidia'nın RTX 40 serisinden, yani güncel en son seriden RTX 4050 modeli bulunuyor. RTX 4050 şu anda güncel ve en son nesil Nvidia ailesine giriş yapmak istiyorsanız sizin için en bütçe dostu bu seriye giriş yapmanıza yardımcı olacak modellerden bir tanesi. Ancak bu modelde tabii ki Nvidia'nın son nesil teknolojilerini kullanmaya devam edebiliyoruz. Bunlardan birincisi zaten isminde de bulunan RTX, yani ışın izleme teknolojisi. RTX teknolojisi sayesinde ışık aynı gerçek hayattaki gibi kırılıyor ve hesaplanıyor. Bu sayede destekleyen oyunlarda ve uygulamalarda gerçekçi bir deneyim elde etmiş oluyoruz. Özellikle oyunlarda mesela bir sudan yansıma veya bir camdan yansıma sahnesi bize çok daha güzel, çok daha gerçekçi geliyor. Çünkü aynı gerçek hayattaki gibi baktığınız anda hesaplanarak bize yansıtılmış oluyor. Bunun yanı sıra tabii ki bunu mühendislik, mimarlık tarafında da kullanabilirsiniz. Yani hem iş tarafında hem de oyun tarafında sizin için gerekli ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir model olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında tabii ki bir diğer teknoloji de DLSS. Artık DLSS oyunlarda bize 2 hatta 3 katına kadar FPS avantajı sağlıyor. FPS'imizi arttırmamızı yarıyor. Bunun en büyük sebebi de yapay zeka teknolojisini, yani tensör çekirdeklerini kullanıyor olması. Yapay zeka sayesinde piksel oluşturarak veya pikselleri doldurarak bize görüntü kaybı olmadan daha fazla FPS sunuyor. Ki bu yapay zeka hesaplamalarını aynı şekilde profesyonel dünyada da kullanabiliyorsunuz. Profesyonel dünyadan devam edecek olursak eğer, içerik üreticileri ve diğer tarafta kullanmak isteyenler için Nvidia Broadcast ve Nvidia Studio üzerinde birçok uygulama bulunuyor. Yine yapay zekanın gücünü kullanarak bu uygulamaları kullanıp işlerinizi geliştirebilir veya yayıncıysanız yayınınızın kalitesini arttırabilirsiniz. Nvidia'nın tüm bu teknolojilerini MSI'de Dynamic Boost özelliğiyle destekliyor. Bu sayede ekran kartımızın bellek hızı 1605 MHz'e kadar çıkabiliyor. Bu sayede özellikle 1080p oyunculukta çok daha akıcı, çok daha güzel FPS'lerle oyun oynayabiliyoruz. THIN GF63 nasıl bizim en büyük oyun ve iş arkadaşımız olacaksa RTX 4050'nin de en büyük arkadaşı tabii ki işlemcisi. Burada da Intel'in i5 12450H işlemcisi bulunuyor. Kendisi 8 çekirdekli ve 12 iş parçacığına sahip bir işlemci. Ancak bu 8 çekirdek Intel'in hibrit yapısına sahip. Yani 8 adet çekirdeğin 4'ü performans, 4'ü verimlilik çekirdeği. Bu özellikle masa üstünde zaten bulunan bir teknoloji, ancak notebooklarda ekstra olarak işimize yarıyor. Çünkü 4 verimlilik çekirdeği özellikle ağır yükler altında bulunmadığı zaman notebook'unuz çok fazla enerji harcamıyor. Bu sayede yani bataryalı bir yapıda olduğu için notebooklar daha çok pil ömrü sağlıyor bize ve daha uzun bir kullanım süresi sunmuş oluyor. Ancak iş performans tarafına geldiğinde de burada performans çekirdekleri devreye giriyor ve 4.4 GHz turboya kadar çıkabiliyor.
Bu sayede hem yüksek performansı hem de yüksek verimliliği bir arada kullanmış oluyoruz. Yine 8 çekirdekli yapı ve 12 iş parçacığı da bize hem oyunlarda hem de diğer profesyonel uygulamalarda yeterli desteği sağlayabiliyor. Ekran kartımızın ve işlemcimizin performansını verimli bir şekilde kullanabilmek için tabii ki iki önemli parça bulunuyor. Bunlardan birisi bellekler yani RAM'ler, diğeri de depolama tarafında M.2 SSD'miz. Bellek tarafında 16 GB RAM var cihazımızın içerisinde. 8-8 yani 2 slot dual channel şeklinde çalışıyor ve 3200 MHz'e kadar çıkabiliyor RAM'lerimiz. Aynı şekilde ileride bunu değiştirmek isterseniz de bu iki slot toplamda 64 GB'a kadar da RAM desteği sunuyor. SSD yani depolama tarafında ise 1 TB'lık M.2 SSD bulunuyor. Yine yüksek hızlı, yüksek okuma yazma hızına sahip. Bu sayede programlarda daha beklemeden çok daha hızlı bir şekilde çıktı alabiliyoruz veya oyunlarda bekleme ekranlarında minimum süreyle geçirebiliyoruz. Aynı zamanda depolamayı yükseltmek isteyenler için cihazın içerisinde bir adet de 2.5 inçlik slot bulunuyor. Yani ilerleyen dönemde buraya da gerekli yükseltmeleri yapabiliyorsunuz. Ancak bu RAM ve SSD yükseltmesiyle ilgili ufak bir not belirteyim. Bunu yapmadan önce mutlaka servis sağlayıcınızla bir iletişime geçip bilgi almanızı öneriyoruz. Tabii ki notebooklarda masaüstlerine nazaran daha kısıtlı bir soğutma şartı oluyor. Bu yüzden iyi bir soğutma bizim için gerçekten çok önemli. GF63 de bu noktada standartı yakalıyor diyebilirim. Birazdan oyun testlerinde de zaten işlemcimizin ve ekran kartımızın sıcaklığını görebileceksiniz. Aslında yeni nesil oyuncu notebooklarının en büyük başarılarından bir tanesi de eskisi gibi kaba tasarımlara sahip olmuyor olması. Burada görmüş olduğunuz gibi içerisinde RTX 4050 ekran kartı olan bir cihaz bile oldukça şık, oldukça narin bir tasarıma sahip olabiliyor. Öncelikle görünüş anlamında dışında ve gövdesinde fırçalanmış bir görüntü mevcut ki bunu ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel duruyor. Bunun yanı sıra görmüş olduğunuz gibi hatları oldukça narin ve kibar. Yani eskinin oyuncu notebookları gibi öyle kaba tasarımları olmuyor artık oyuncu notebooklarının. Ve bunun bir aslında negatif getirisi var gibi gözüküyor. Yani daha az soğutma alanımız oluyor aslında. Ancak gelişen teknolojiyle birlikte markalar bunu da önüne geçmiş durumda ki GF63'te bunu başaran modellerden bir tanesi. Birazdan oyun testlerini göreceksiniz zaten. Standartlarda bir sıcaklık değeri sunuyor size. Yani aldığınız performansa göre elde ettiğiniz sıcaklıklar gayet normal. Hazır tasarımdan bahsetmişken görsel detaylardan devam edeyim ki bir notebook'ta en çok gözümüzün olduğu yer tabii ki buradaki panelimiz. Burada 15.6 inçlik bir panel karşılıyor bizi. 44 Hz'lik bir tazeleme hızına sahip. Yani harici bir panel bağlamıyor olsanız dahi çok yüksek FPS'leri burada rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yani yüksek FPS'lerin getirisini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki 15.6 inçlik yapının bize en büyük avantajı mobiliteye katkı sağlıyor olması. Gördüğünüz gibi daha minimal bir yapı sunuyor. Bu yüzden çok daha rahat bir yerlere taşıyabiliyoruz ki taşımadaki en önemli husus tabii ki ağırlık. 1.87 kilogramlık bir ağırlığı mevcut. Yani hafif diyebilirim. Çantanızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz, aynı zamanda harici büyük bir çanta kullanmadan da taşıyabileceğiniz bir model. Görsel detaylardan devam edecek olursak burada bir adet kamera görüyorsunuz. Bu kamera 30 FPS 720p HD bir kamera.
Özellikle günümüzde daha çok görüşmeleri yapıyoruz, online görüşmeler yapıyoruz. Bu görüşmelerde bizim için yeterli olabilecek bir kamera. Tabii ki bir notebook'tan bahsediyorsak bataryasından bahsetmemek olmaz. Burada da bizi 3 bölgeli 52.4 Wh bir batarya karşılıyor. Batarya sayesinde oyunlarınızı uzun bir süre oynayabiliyorsunuz. Ancak tabii ki notebook olduğu için bunun belli bir kısıtlaması oluyor. Bunun dışında normal gündelik uygulamalarınızda da sizi gün boyunca idare edebilecek performansınıza bağlı olarak tabii ki bir batarya olduğunu söyleyebilirim. Bu bataryayı ise 120 Watt'lık bir adaptörle şarj ediyoruz. Yani adaptörün de 120 Watt olması özellikle taşırken çok daha ağır olmaması anlamına geliyor. Bu yüzden bizim için avantajlı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Notebook'ların özellikle bağlanabilirliği çok önemli bizim için. Yine kısıtlı alanda birçok seçenek sunması notebook'ların bizim için büyük bir avantaj ki GF63'te tam olarak bunu yapıyor. Şu anda Aliço sizin için ekrana getiriyordur. Yani birçoklu bağlantı noktasını rahatlıkla notebook'umuzda kullanabiliyoruz. Tabii ben tüm bunları sözlü olarak söylüyorum ancak bunun performans olarak bir karşılığı olması gerekiyor. Şimdi oyun testlerinde tam olarak onu göreceğiz. Gelin şimdi oyun testlerine geçelim. Teknik özelliklerin ardından oyun testlerini de inceledik ve GF63'ü tam olarak görmüş olduk. Yani GF63 özellikle RTX ailesine giriş yapmak isteyen ve kaliteli bir cihaz almak isteyen, kaliteli bir kasaya sahip olmak isteyen kullanıcıların tercih edebileceği modellerden bir tanesi. Daha ayrıntılı bilgi ve satın almak için açıklamalardaki linki kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.